Arkadaşlar nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bu benim ilk YouTube kanalım ve ilk videom olacak. Onun için çok heyecanlıyım. Şimdiden abone, abonelikleriniz ve like atmanızı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Bunun için arkadaşlar bir kağıt ve bir kaleme ihtiyacımız var. Şimdi yapacaklarımı söylüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz kağıdımızı alıyoruz. Şöyle arkadaşlar şöyle katlıyoruz. Ve bir de şu taraftan da şöyle bir katlayamadım arkadaşlar ya. Hı, bir dakika. Evet arkadaşlar yaptım. Bir yeri bir yeri şey bir yeri şey gelebilir böyle bulanık. Şöyle yaptım. Şimdi arkadaşlar şu yazıları yazacağız. Hemen kalemimizi alıyorum. Şöyle bir çizgi. iki sekiz şöyle bir şey dokuz sekiz ve sıfır. Şimdi arkadaşlar bunları yazdık ya, ben daha belirgin yazıp geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir yazı çıkacak. Bu yazının Türkçesi de Benseni seviyorum. Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum. Bu videoda da onu göstermeye çalıştım. Videomu beğendiyseniz lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.